Merhaba arkadaşlar, Sarı Koza kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben size bilgisayarda WhatsApp Web'e nasıl bağlanır onu göstereceğim. Aslında çok böyle benim de önceden bilmediğim, nasıl yapayım, nasıl yapayım diye düşündüğüm. Bakın WhatsApp Web geldi. Tıklıyoruz. Şuradan. Evet. Şimdi buraya gelecek. Şunu göreceksiniz. Bu sırada ne yapacaksınız? Telefonunuzdan WhatsApp'a girin. WhatsApp'ınıza. Orada yukarıda sağda 3 nokta var. Orada bağlı cihazlara gelin. Önce 3 noktaya tıklayın. Sonra bağlı cihazlara tıklayın. Bağlı cihazlardan cihaz bağlaya tıklayın. Direkt telefonunuzda bir şey açılacak. Bir kamera açılacak. Kamerada şu barkodu okutmanız gerekiyor. Bu barkodu bir kere okutursanız artık WhatsApp Web'e başka zamanlarda da açsanız bilgisayarınızı sıfırlamadığınız müddetçe her zaman direkt WhatsApp Web yazdığınız zaman direkt sizin WhatsApp'ınıza girecek. Bu kadar basit bir şey. Hani bilmeyen çok kişi var ama çok basit, çok kolay. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.